Devir göstergesi, hız göstergesi, yakıt göstergemiz, bu taraftaki hararet göstergesi, şurası kilometremiz, araç kilitleme tuşumuz, dörtlü flaşörümüz, acil durumlarda yakıyoruz. Radyomuz, bu taraf klima, mavi soğuk, kırmızı sıcak. Burası derecesini belirlemek için, burası yönünü belirlemek için. Bu A C tuşu klima açma kapama tuşumuz. Arka cam rezistansı, kışın buharlaşma olduğunda buharı önlemek için kullanıyoruz. Bu da içerideki havayı tazelemek için kullanıyoruz. Sirkülasyonda diyebiliriz. Aracımız yedi vitesten oluşuyor. altı ileri bir geri. Aracımızda iki tane fren var. Bir ayak freni, bir el freni. Pedallarımızı soldan sağa doğru sayacak olacaksak en baştaki debriyaj, ortadaki fren, en sondaki gaz. Kollarımızdan bahsedecek olacaksak direksiyonun hemen alt kısmında sağ taraftaki silecek kolu yukarı doğru ittiğimizde ön sileceğimiz devreye giriyor. Arka cam sileceğini çalıştırmak için ise başındaki düğmeyi çeviriyoruz. O da iki kademeden oluşuyor. Sol taraftaki kolumuz da sinyal kolu. Yukarı doğru ittiğimizde sağ sinyal, ortaya getirdiğimizde kapanıyor. Aşağı doğru getirdiğimizde de sol sinyalimiz devreye giriyor. Farlarımızı başındaki düğmeyi çevirerek devreye koyuyoruz. Uzunlarımızı yakmak için de şöyle dışa doğru ittiğimizde uzun farlarımız açılmış oluyor. Şuradaki, şuradaki ise ayna ayarımız. L'de ise sol ayna, R'de ise sağ ayna ayarımızı yapabiliyoruz.